Mustafa, senle hayvanları tanıyalım mı? Hayvanları tanıma oyunu oynayalım mı? Hadi başlayalım. Evet. İlk önce inekten başlayalım. Sen çok seversin. İnek ne der acaba?
Mü diyor.
<laughs> Yılan ne der?
Diyor.
Yılan?
Diyor.
Yılan geliyor mu?
Diyor diyor bilmem diyor.
Seni ham mı ediyor?
Bilmem diyor.
Peki fil ne diyor?
Diyor.
<laughs> Hortumu var değil mi filin?
Koşuyor bey. Diyor.
Başka?
Beni kaybetti.
Koyun ne der?
Mü diyor.
<laughs> Koyun me der.
Mü.
Hayır, inek mö der. <laughs> Peki. Peki. Kuş ne der?
Tik tik diyor.
Cik cik mi diyor?
Tik tik diyor.
Peki. Dinozor?
Ya diyor.
<laughs> Sen bir dinozor musun?
Bak.
<laughs> Evet. Peki. Köpek ne der?
Hav diyor.
Hav mu diyor? Sen köpekleri seviyor musun?
Köpek diyor ama koşuyor.
Koşuyorlar mı? Çok mu hızlı koşuyorlar?
Çok hızlı koşuyor.
Peki kediler?
Miyav diyor.
Miyav diyor. Peki kedilerle seviyor musun? Oynuyor musun kedilerle?
Oynuyor.
Peki Mustafa, senin en sevdiğin hayvan hangisi?
Kedi.
Hangisi?
Kedi.
Peki aslanı seviyor musun? Aslan ne diyor? Aslan ne yapıyor?
Pakat pakat böyle böyle. Hayvan
Hayvanat bahçesi. Aha, orada aslan var değil mi?
Aa, geldi.
<laughs> Korktun mu? Ama korkma, onlar çok tatlı görünüyorlar. Maymun da mı var orada?
Bakın bakın.
Bakak bakalım.
Bakın bakın. Aha, aha.
Orada zürafa mı var?
Aha, aha, yıkıyor, yıkıyor.
<laughs> Bak elinde de var zürafa. Dokunuyorsun şu an zürafaya. Bak orada. Yok, elliyorsun şu anda. Peluş oyuncağın var ya senin. Evet, o işte. Tuttuğun şey zürafa değil mi?
Evet.
Bu yapıyor beni seviyor.
Seni ısırıyor mu zürafa?
Ay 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 ay. Ah ah pi ah ah pi.
Evet, fil.
Ah kocaman.
<laughs> Hortumu mu var?
Aha kocaman.
Oradan ne yapıyor? Su mu içiyor? Su mu içiyor?
Oradan küsüyor, oradan küpçümesi pütüyor.
Evet. Peki inek var mı?
Mü diyor.
<laughs>
Tik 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 diyor.
Evet.
Bı bı. Hatta dedim. Pis çıktı.
Fil çıktı. Başka ne var orada? Ördek de var.
Ah yapıyor. Bak yapıyor.
Ördek de var anneciğim.
Ah, ama
Evet, arabaya binmiş gidiyorlar değil mi? Nereye gidiyorlar acaba?
Adamı her gidiyor.
Hayvanat bahçesine mi gidiyorlar? Evet. Orada da var. Fil, orada da fil var. Değil mi?
Orada da bir var.
Evet.
Ah, bir, bak,
Sen at seviyor musun peki?
Bak bir.
O fil, evet, o da fil.
O da bir. Ah, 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 ah,
Peki sen hayvanat bahçesine gitmek ister misin? Hı hı.
Ayı, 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 ayı.
Mustafa bir bana bay bay yapar mısın?
Bak bak.
Bay bay yapın hadi. Yavrusu da var değil mi ayının? Evet. Hadi bana bay bay yap. Bize bir bay bay yap. Bay bay. Tamam, hadi gidelim.